Evet, bugün cevizlerimizi büyük saksılara aktaracağız. Biraz bahçe toprağımıza kum atıyoruz. Biraz da eski gübre. Bunları karıştırıp daha humuslu, daha gevşek toprak elde etmek için. Evet, şimdi saksımıza biraz altına atalım. Birkaç kürek. Şöyle. Ondan sonra aşımızı, bunu elcik aşı zamanında Mart aylarında yaptık herhalde. Şimdi bunu geniş bir yere alacağız. Ondan sonra da inşallah tarlamıza götürüp dikeceğiz. Evet, çok güzel, hiç bozulmadan oldu. Bunu kökleşsin, herhangi bir zamanda dikilebilir. Çünkü bunlar topraklı dikileceği için, söküp kökleri ortaya çıkmayacağı için her mevsim dikilebilir. Normalde kökünü yani dibini toprağını dağıtıyor olsak o zaman sadece Mart aylarında dikilmesi lazım. Ama şimdi bu topraklı olduğu için her zaman, her an yazın bile dikebilirsin. Suladıktan sonra sıkıntı olmaz. Yani dikmiş sökmüş olmuyorsun bu şekilde. Sadece yerini değiştiriyorsun. Bunda sıkıntı yapmaz. Evet. Bunu bir de sulayalım.
Evet, bu da bu sene aşıladığımız İngiliz dilcik aşısı yaptığımız, şuradan aşıyı gösterebilirsin. Şöyle. Erik ağacımız, süt eriği. Bahçemizin önündeki büyük süt eriğinden alıp buna aşı yapmıştık. Şimdi bunu da büyük saksıya geçireceğim. Şöyle alıyoruz. Ve bu parktan alıp aşıladığımız tüysüz şeftali, küçük yeşil şeftali bu. Tüysüz şeftali. Küçük nektar değil yani. Büyük şeftali değil. Küçük yeşil böyle şöyle şöyle kayısı kadar olan. Biraz kum gübre karıştırıp saksılarını değiştiriyoruz. Büyük saksıya. Daha rahat kök atsın diye. Çoma işi bitti bu. Olmadı. Mayıs, Haziran, Temmuz'dayız değil mi? 4 ayı geçti. İki tane aşılamıştık. İkisi de tuttu. O da yanında. Şimdi bir saksıya da onu geçireceğim. Evet. Bunu da sulayalım. Buna da bir kazık takalım.